Üç.
Hepinize selam kankalar. Bugün sizlerle birlikte oyunun ismini unuttum. Küçük büyük oyunu oynuyoruz.
<laughs> Küçük büyük orta, orta küçük orta büyüktü. Küçük büyük yaptık ikimiz olduğumuz için.
Evet. Meyve, yine bir şeyler yiyeceğiz. Meyve yiyeceğiz.
Meyve yiyeceğiz. Ben meyve ayarlıyorum.
Şimdi kayısı var. Kayısı.
Yok be, sayma.
Kayısının kayısı.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun mu?
Tamam, bir dahakine söylemeyeceğim.
Tam kay, kayısı tam.
Şimdi kapatıyoruz gözlerimizi.
Kapatacağız. Heh, heh, kapattım.
Oldu mu? Aa, bana küçük gelmiş.
Ya ben...
Yaşasın.
Aa, bana küçük kalmış.
Buna büyük geldi.
Şurada kayısılarımız var. Hop.
Ben direkt aldım. Sen üçünü birden. Arkadaşlar ben bu videoyu neden çektiğimizi anlamıyorum. Ben bu oyunu neden oynadığımızı anlamıyorum.
<laughs> Efendim?
Normal yesek olmaz mıydı? Normal yesek olmaz mıydı?
Normal yesek olmazdı.
Neden?
Olmaz.
Arkadaşlar Siraç bir tanesini bitirdi sayılır. Ben daha bir lokma yeni aldım.
İstersen bitiririm ama yavaş yiyeceğim.
Sus ya.
Bunu atarım ağzıma. Çekirdeğini çıkarırım. Yemez.
Tamam ye sen, ben bunu bitirene kadar istersen.
Olmadı, ağzıma sığmadı. Yarısı.
Çekirdeklerini çıkarayım ben o zaman.
Hmm.
Bizim evde bu çekirdekten bile yararlanıyorlar. Kırıyorlar, bunun içinde badem var, bir tane badem gibi bir şey. Onu yiyorlar. Kardeşim çok seviyor. Ama ben sevmiyorum çok. Arkadaşlar o üç taneyi bitirdi, ben daha birini bitiremedim. Hı.
Yine gözlerimizi kapatacağız. Değişiklik yok da niye buraya koyayım?
Hı.
Ha, dur. Şunları ben çöpe atacağım.
Hı hı.
Niye?
Ben onu eve götürür kırarım.
Tamam, kır. <laughs> Al şunları.
İstersen sen kır.
Tam zaten kabuklu bir şey yok.
Bunun içini kırınca çok lezzetli bir şey çıkıyor ama gerçekten.
Şöyle koy. Şimdi.
üç, iki, bir kapat.
İki, bir.
Şu an sıradaki meyveyi bile bilmiyoruz.
Evet. Hayır. <laughs>
Ne ne oldu?
Belki bana salatalık çıkarsa sevinirim. Büyük çıkarsa salatalıktan. Niye biliyor musun? Ben salatalık çok seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. E bana niye? Ya bana niye az koyuyorsun ya?
Zara bir ceza bu.
Lan sen bitiremezsin ki ha. Sonra ben yerim onları.
Haklı.
Gel. Bana üç tane ama bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben iki tane daha yedim. Sekiz, yedi tane.
Ha yedi.
Ben iki tanesini yedim.
Ya bana niye bana bana niye çok koymuyorsun? Allah ya.
Ben sizi bekliyorum.
Allah Allah.
Ben bunun sizlere ceza olduğunu düşünüyorum.
Bana ceza aldığını düşünürsün tabi. Hadi ye. Bir saat seni yemek yemeyiz hadi ye. <laughs> İkili ye.
Vallahi elimle yaparak yiyeceğim.
At. Yani ye, ben iki tane atacağım diyor.
Tamam çok mantıklı.
Tamam.
İşim var ya, mutfakta işim var, kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben yiyemiyorum bunu.
Mutfakta işim var benim.
Ben bunu sonradan yerim. Şimdi devam edelim. Bu yere düştü.
Ne saat kaç saat o sürecek video bir saat falan mı?
Hadi devam. Ben salatalığımı video sonunda yiyeceğim.
Ben bir tane alayım ben. <laughs> Değil mi? Şimdi.
Yok ben şimdi yemeyeceğim.
Yiyeceğim.
Yemeyeceğim.
Bana ver o zaman. <laughs> Papaz olurum seni. Vallahi buradan döneceğim
Ha?
Benim Azizlere verme hakkım var mı?
diye. Ha.
Oyunda benim Azizlere verme hakkım var mı?
Yok. Yok. Yokmuş. Niye bana verme hakkı yok? Vallahi alırım yerim onu.
Tamam bir tane aldım. Zaten ben de seninki kadar yedim. Bunları sonra yiyeceğim. Hadi devam.
Bana verme hakkı var değil mi? Bana verme hakkı olsun.
Ne olur olsun.
Neyse. Al.
Video sonrası yiyeceğim ben bunları.
Sen video sonrası yersin. Allah.
Zaten yemek zorundayım.
Yemek zorundasın zaten. Allah Allah.
üç, iki, bir.
İnşallah sevdiğim bir şey gelir. Amin.
Üzüm. <laughs> Ekşi üzüm arkadaşlar. Sizlere şu kadar çıktı. Şöyle.
Bana buna bana, bana bundan çıktı çünkü ekşi diye biz ben
Bana beş tane çıktı şöyle. Küçük.
e, şey ben e, şey, bu videoda niye
Buradan yetkililere sesleniyorum. Hayır sen.
ben seslenmeyeceğim ki? Ben niye üz- niye üzülüyorum ben?
Ye
Çünkü ekşi bunlar. Hayır, Kıvanç niye seviniyor?
yetkili.
Çünkü hem sevmiyor hem ekşi.
Ben normalini yemiyorum arkadaşlar. Benim şu an üzülmem lazım. Yine de üzülmem lazım.
Ben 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 ben. <laughs>
Gayet tatlı.
Hı hı. Bir de diyorsun ki yemem. Bu videoya var ya hani on dakika olursa tamam derim. Ama e, şey mesela yedi dakikanın üstüne
Ben de bunu da sonra yiyeceğim.
Aa, yok ben sadece bir tane pas hakkım vardı. Bana ne? Yiyeceksin. Ben nasıl yiyorum o zaman ya?
Sen pas hakkı ver.
Ben pas hakkı kullanmayacağım. Videonun sonrasında yemeyeceğim. Ben benim pas hakkımı şeyde kullanacağım. Belki belki kirazda kullanırım. Büyük çıkarsa belki.
Ne çıkarsa?
Kirazda.
Tamam, bana inşallah büyük çıkar kirazda.
Niye?
Severim. Kirazı severim.
Ben de severim.
Niye küçük istiyorsun o zaman?
Bilmem.
Evet,
Yanaklarımı şişiriyor. Hmm, tombul çocuk Ali.
Hamster Sidar. Hamster hani böyle ağzına tıkıyorlar ya her şeyi.
Tıkayım mı?
Bence tıkma ya.
iki T L tıklıyorum.
Ben yarım taneyi zor yiyorum.
Gel şuraya biraz videoya görün ya.
Arkadaşlar size yeşil üzümün işini göstereceğim.
Bazıları ekşi.
Bakıyor. İki gözü var şurada.
Silah.
Sidar diyen biri var. Hmm.
Sus hadi. <laughs> Her şeyin olumuna e, şey yapacağım.
Bardağın dolu tarafından bakma. Ne? Ekşim geldi.
Efendim?
Ekşim geldi.
Ne?
Ekşim geldi.
Ne?
Ekşim geldi yani üzüm.
Ne geldi? Hı. Ben bu arada bunu bitiremem.
Arkadaşlar ben beş taneyi bitiremiyorum. Bitiremeyeceğim, hatta iki tane bırakacağım. Yiyemeyeceğim. Gerçekten yiyemeyeceğim. Çünkü hiç sevmiyorum ben.
Hmm.
Hadi.
Kirazlardan sonra bitireceğiz. En son kirazlar kaldı. Kirazlardan sonra video bitireceğiz. on dakika oldu bu arada. Ya. Hmm.
Üzüm. Üzüm nerede? Üzüm yere düştü. Senin kolunda değil mi peçete vardı değil mi?
Ben geliyorum. Evet. Al.
Gider. İşim var.
<laughs>
Geri geldi.
Şimdi ben e, ben de yiyemedim.
Ben üzümlerimi yiyemedim.
Bu kadar kaldı.
Pas hakkımı kullandım.
Pas hakkımı kullandım. Zaten bir şey kalmadı ki. Kirazları yiyeceğiz, bitireceğiz.
Şimdi kapatıyoruz gözleri.
Evet.
Ben çok merak ediyorum. Geldiler mi?
Al.
Çok istemiştim, çok geldi.
Niye niye diğer kirazları koymadın? <laughs> Ee,
Bana fazla çıkmasını istiyormuşum. Tamam ama ben yerim bunları.
bitti, bana iki tane çıkmıştı. Bir tane sen yedin. İki, dört, yedi tane vermiş. Bana da iki tane.
İşte ben bir tanesini yedim. Beş tane var şu an burada. Altı tane var.
Kıvanç biraz sonra bitirsin. Hadi bay bay yapacağız.
Ben bunu yiyeceğim şimdi. Videoyu bitirelim biz şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, ol, olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumları açın, yorum, yorum atın, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hop.